Uzun zamandır evrenin genişlemekte olduğunu biliyoruz. Uzaktaki galaksilere baktığınızda bizden uzaklaştıklarını görürsünüz ve daha uzaktaki galaksiler daha hızlı uzaklaşırlar. Aslında bu galaksilerin uzaklaşmasına bir patlamanın sebep olduğu anlamına gelmez. Çünkü tüm galaksiler diğer galaksilerden uzaklaşarak hareket eder. Yani uzayın kendisi büyüyor. Evrenin genişleme hızının azalması gerektiğini düşünebilirsiniz. Çünkü galaksiler çekim kuvvetine sahiptir ve birbirlerini etkilerler. Bu yüzden zamanla da evrenin genişleme hızının azalması gerekir. Ama bin dokuz yüz doksan sekizde galaksilerin hızlarının arttığının fark edilmesi bilim insanları için büyük sürpriz oldu. Bugün bir galaksiye baktığınızda bizden uzaklaştığını görürsünüz. Yarın baktığınızda ise daha hızlı uzaklaştığını. Buna evrenin ivmesi adı veriliyor. Aslında daha önceden bilime Albert Einstein tarafından hediye edilen güzel bir teorik model var. Fikir şu: boş evren bile vakum enerjisi ya da karanlık enerji adı verilen bir enerjiye sahiptir. Bu vakum enerjisi uzayı iter ve galaksilerin bizden uzaklaşmasını sağlar. Gittikçe daha hızlı. Bu da ivmenin nereden geldiğini açıklar. Ama bu bir teori ve teorik kozmologlar gerçekten neler olduğunu anlamaya çalışıyorlar. O şey gerçekten vakum enerjisi mi? Ya da onun bir varyasyonu mu? Veya Einstein'ın genel izafiyet teorisinin bir modifikasyonu mu? Eğer doğru cevap vakum enerjisi ise evren genişlemeye devam edecek. Galaksiler bizden uzaklaşacak. Evren gitgide daha yalnız, daha karanlık ve daha boş bir hal alacak.